Uzay sessiz ve sonsuz gibi görünebilir ama aslında kozmik bir orkestradır. Yıldız patlamaları, kara deliklerin çığlıkları ve galaksilerin uğultuları, gizemli radyo sinyalleri dikkat çeker. 1967'de astrofizikçi Jocelyn Bell Burnell düzenli radyo sinyalleri keşfetti. Bu sinyallerin uzaylı bir uygarlığa ait olabileceğini düşündüler. Ancak sonradan bunun bir nötron yıldızının dönen kalıntısı, yani bir pulsar olduğu ortaya çıktı. Son yıllarda özellikle hızlı radyo patlamaları FRB'ler bilim insanlarının ilgisini çekiyor. Bu sinyaller milisaniyeler süren ama devasa enerji yayan radyo dalgalarıdır. 2007'de keşfedilen bu sinyallerin kaynağı hala tam olarak anlaşılamadı. FRB 2 2 gibi bazı sinyaller düzenli aralıklarla tekrar ediyor. 2020'de Samanyolu galaksisinde bir FRB kaynağı belirlendi, SGR 1935-2154. Bu keşif bile tüm FRB'lerin kaynağını açıklamak için yeterli değil. Hatta bazı bilim insanları bu tür sinyallerin belki de uzaylı uygarlıklardan kaynaklanabileceğini öne sürüyor. 1977'de tespit edilen Wow sinyali bugün bile bir sır olarak kalıyor. Ohio Eyalet Üniversitesi'ndeki Big Ear Radyo Teleskopu tarafından kaydedildi. Sinyalin kaynağı hiçbir zaman tekrar gözlemlenmedi. Bu tür sinyaller evrenin derinliklerinden bize gelen potansiyel mesajlar olabilir mi? Belki de bir gün bu sinyallerin şifresini çözecek ve başka bir uygarlıkla ilk teması kuracağız. Ama şimdilik bu gizemli radyo dalgaları evrenin karanlık boşluğunda yankılanmaya devam ediyor. Eğer uzayın derinliklerinden gelen bu gizemli sinyalleri keşfetmeye hazırsanız, Kozmik Sır kanalına abone olmayı unutmayın. Çünkü evrenin sırları bitmek bilmez.